Kiracı mısınız? Artık kiracılıktan kurtulmak mı istiyorsunuz? Şimdi doğru yerdesiniz. Binlerce aileyi ev sahibi yapan Fuzulev'le Türkiye'nin her yerinden dilediğiniz evi seçin. Peşinat biriktirmeden, kredi çekmeden, faiz ödemeden yeni evinize kavuşun. Fuzulev'le bütçenize uygun taksitlerle ev sahibi olmak için 444 6 313.
Bahçeli'nin TÜRKİYE'YE kin duyanlar İYİ Parti'de bir araya geldi. Çıkışını nasıl buluyorsunuz?
Gerçeklerle bağdaşmayan bir sözcük ki ya da diyelim tümce hiç mi hiç ona benim dışında yoldan geçen bir başkasını da çağırsanız intibak etmez, uyum göstermez. O sadece kendi fikridir. Partisinin içindeki diğer milletvekillerini de bağlamaz. Kendisine göre yorumdur. BAHÇELİ o kadar iyi bir siyasetçi ise 19-20 senedir siyaset sahnesinde 3. sınıf bir rol oynuyor.
Düne kadar birbirine dövüşüyordu, şimdi beraber oldular. Daha şöyle bir şey bulamıyorum yani.
BAHÇELİ için daha çok şey söyleyeceğim ama şimdi söylemek istemiyorum. Yani onun söyledikleri kelimeleri şu anda doğru bulmuyorum.
Ben ona yorum yapmayacağım. Ben sadece Meral Akşener'i beğeniyorum. İnşallah başarılı olacak. Temenni ediyorum.
Şimdi şöyle, İYİ Parti Meral Akşener'in partisi galiba, doğru mudur? Şimdi Meral Akşener bir şeyler yapmaya çalışıyor ki bu takdir toplayan bir şey. Hani biz Türkçü gençlerin, gerçekten de bir şeyler yapılmasını isteyen gençlerin, hani laikçi gençlerin olmak üzere bir partide toplanması için güzel bir hareket bu.
Ama AK Parti
AK Parti kadar olur mu olamaz mı bunu bilemem ama yani bir destek sağlanması mı sağlanması lazım. Bizim gibi gençler de her zaman İYİ Partisi'nin yanında kalacaktır. Devlet BAHÇELİ çöp diyor, işte bölünecek falan diyor. Bence yani ülkücü gençlerin, Türkçü gençlerin gerçekten de bir şey yapmak isteyen bu gençlerin hepsini bir arada toplayacak. Gerçekten hani ister iktidara da gelebilecek bir parti diye görüyorum ben.
Doğru buluyorum.
Niçin?
Yani bugün Türkiye'ye ihanet eden 15 Temmuz'da herkes biliyor bunu. Yani ihanet edenlerin hepsi İYİ Parti'de buluştular.
Bahçeli'nin TÜRKİYE'YE kin duyanlar İYİ Parti'de bir araya geldiler. Çıkışını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
%60 doğrudur.
Niçin?
Niçini kimden ne hareket ettikleri bellidir. O bakımdan da doğru bir karar vermiş BAHÇELİ Bey.
Ben çok iyi bulurum yani çıkışını. Yani destekliyorum. Ben bir CHP'li olarak destekliyorum.
Ben İYİ Partili değilim. Onların herhangi kurduğu bir partine, herhangi bir ideolojilerine uymuyorum. Ama BAHÇELİ bildiğimiz gibi hep tek kafa, tek düşünce, tek zihniyet. Aynı şey gibi, İngilizler gibi.
Şöyle, o konuda hak veriyorum. İYİ Parti veya işte hani Türklükle veya Türk değerleriyle ortaya çıkan partilerin nasıl diyeyim size, Etrafındaki insanlara baktığınız zaman bununla örtüşmediğini görüyorsunuz. Yani bunda neler var? İşte isimleri söylemek istemiyorum burada hepsini. Farklı bir kültürden gelip, yani kültür dediğimiz şey farklı bir siyasi görüşten. Yani buysanız eğer istikrarınız hep bu yönde olur. Rantlar veya çıkarlarınız sizi başka şeylere, Türklüğe itmez. Türkseniz, milliyetçiyseniz, yani bu vatanperverliğiniz varsa o çizginiz hiçbir zaman değişmez. Hep bir doğrultuda gider. Biz bunların çok fazla değiştiğini görüyoruz. O yüzden o konuda haklı olabilir. En azından Devlet Bahçeli'nin o kimliğini hala bozmadığını düşünüyorum.
BAHÇELİ 10 numara parti. Geldiği takdirde hiçbirisi oynayamayacak. Elini affedersin bilmem neyini kaldıramayacak. O kadar sağlam bir partidir. Ben de Adanalıyım. Ama ben AK Parti'yi tutuyorum, o başka. Yani o adam geldiği zaman zaten hiçbir şey, hiçbir yanlış olamaz. Çünkü her şeyden önce o partide bir inanç, duygu, ne bileyim ben kendim Müslümanım, hani şey var, hürmet var. Çünkü o parti değerli bir parti.
Valla Bahçeli'nin yani şu an AK Parti'de olduğu için pek şeyi yok yani. Şansı yok. Belli yani. Belediyelerin istifa etmeleri, peş peşe istifa etmeleri halk olarak yani biz hep zaman bir şüphe duyuyoruz yani. Yani sonuç iyi değil.
Yani bence öyle değil.
Neden?
Çünkü öyle düşünmüyorum. Çünkü öyle değil yani.
Siyaset söylemi.
Politika bu olabilir. Hiç mühim değil. Ama BAHÇELİ bu işi beceremiyor artık.
Kin duyanlar değil. AKP'den atılanlar diyelim. Kin duyanlar değil. Onlar kincilik yapmıyor. Belki yarın yine birleşebilirler ama kin diye düşünmüyorum. Onlar atıldılar. Onların elinden yasal şeyleri alındı. Kongreleri alındı elinden. Onlar uzaklaştırıldılar. Onun için bunu yanlış anlatmamak lazım.